Adımınızı atmış bulunmaktasınız. Eminim ki düşündükleriniz, söyledikleriniz ve yaptıklarınız gerçeğe uygun, ilgililerin tümü için adil, iyi niyet ve daha iyi dostluklar sağlayacak ve ilgililerin tümü için hayırlı olacak. Her Rotaryen'in olduğu gibi sizin de idealiniz olacağından kuşkum yoktur. İş ve meslek hayatınızda başarılı bir kişi olarak Rotary'e katıldınız. Rotary'nin size verdiği ilk görev Rotaryen olarak bu niteliklerinizi daha yükselterek ben size başarılar diliyorum ve başkan olarak onurlu Büyük Rotaryen Mehmet Ali Ozar, Rotaryen Özkan Kabasakal. Şimdi rozet takacağız. Rozet için guvernörüm Ali Boru yani hepsini vereceğiz. Hepsini. Öbür rozet
Başkanın işi ver.
sen vermen lazım.
Başkanın işi ver.
Bir buraya bakar mısın hanımefendi? Tam
Evet, böyle bakalım. Evet, birlikte, evet.
Gitme gitmeyin. Öbür taraf.
çiçekleri rica edelim ondan bir tane. Tebrik ederim ama en son ben
Ulan göbeğim benim kadar olmuş. Bu ne be? Ya anasını kovacağım.
Sana özendik abi.
İyi iyi.
Ama sen küçülüyorsun, biz büyüyoruz. Nasıl olur?
İyi iyi.
sevgili Rotary ediyorum derslerinde çalıştı arkadaşlar. Mehmet Ali senden başlayayım ben Özkan'ı.
Topluma yararlı bütün iş ve mesleklerin şeref ve saygınlığını tanımayı ve benimsemeyi. Gençlere olanak tanımak, başkalarının özel sorunlarının çözümünde yardımcı olmak, toplumun
Standartlarını geliştirmek ve uygulamak için elimden gelen bütün gayreti sarf etmeyi, işverenime, yanımda çalışanlara, ortaklara, rakiplerime,
Mesele katkıda bulunduğumuz Rotary'mize bugün iki tane çok güzide genç arkadaşımızı katıyoruz.
Biraz önce CV'lerini okudunuz, dinlediniz. Gerçekten ikisi de mükemmel. Birisini çok yakından tanıyorum. Aslında ötekini de çok iyi tanıyorum. Mehmet Ali'yi çok iyi tanıyorum. Annesini, babasını, dedesini, anneannelerini, babaannelerini Pete'ye öyle tanıyoruz. Ama Özkan'la ve Gül'le biz 16-20 yıla yakın bir zamandır beraber çalışıyoruz. Aslında siz iki tane bugün deneyimli rotaryen alıyorsunuz. Mehmet Ali Rotary'den gelme, Gül de benim bütün guvernörlük yazışmalarımı, bugüne kadar yaptığım konuşmaları şeye geçiren, işte bilgisayara geçiren, Rotary en az
Rotaryen Mehmet Ali Ozar ve Özkan Kabasakal. Kulübünüze uyumunuzu sağlanması ve gerekli Rotary bilgilerini edinmenizde yardımcı olmak üzere size Rotary bilgilerini veriyoruz.